Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir challenge deneyeceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde şurayı bir temizlemem lazım. Lan kaçtı. Biri daha geldi. Ah, gördüm. Sen bir öl bakayım. Arkadaşlar bugün yukarıda yargı, aşağıda challenge denemesi yapıyoruz. Ne challenge olduğunu birazdan söyleyeceğim. Aha, yakaladım seni. Abi çatıda birileri geziyor. Bak yine. Ya buranın çatısına niye atlarsınız ki? <laughs> Arkadaşlar bu arada beğenip yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Gördüm adamı. Bayıldı. Ya şu çatıdakiler var ya. Bir dursa tüm sesleri karıştırıyorum şu an. Önümde. Seni gidi seni. İnin lan aşağı. İndi mi? Bu galiba indi. Aa, bu adam olabilir ha. Tamam, şu canı bir basayım ben. At şunları. Ortaya doğru bir gidelim. Solumda. Yakaladım. Karşı taraftan sıkanlar var. Ah, sağda da var. Bak. Tam burada. <laughs> Yine silah gözüküyor. Gördüm. Burası biraz sıkıntılı. Ben o sağdakini oynayabilir miyim acaba? Şuradan şöyle. Ah. Ah, bu başka mı? Önümde biri daha olabilir. Yo. O adam galiba ya. Sola geçmiş biraz. Tamam, şu karşıdaki adam kaldı arkadaşlar. Ona doğru bir yaklaşacağım. O adam oradan çıkmayacak zaten belli. En iyisi ben yaklaşayım. Bak. Ulan. Ya var ya. <laughs> Adamı orada 3 gün bıraksan 3 gün orada kıpırdamadan durur, biliyor musunuz arkadaşlar? Vallahi ya. Yeter be. Neyse arkadaşlar, challenge'ımız başlasın. Pompalı ve keskin challenge oynayacağız. Çok istemiştiniz. Ben de bir deneyeyim dedim. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Abi bir keskin bulamadım ya. Parayla alacağım büyük ihtimalle. Pompalıyı ver. Pompalımız tamam arkadaşlar. Şimdilik bir M4 kalsın üstümüzde. Atacağız zaten. Şu parayı da ver. Ah, M24. Oy. Çok iyi, çok iyi. Ver abicim. Topla bunları. Baya bir bomba, smoke, kalkan toplamam lazım ama. Şimdilik bir ortalara doğru gidelim. 6 kill'deyiz bu arada arkadaşlar. İleriden sıkan var.
Ah, ses var. Lan. Oy, botçuk. Korktum ben. Öl bakayım. İleriden sıkanlar vardı. Oraya bakacağım bir. Nerede bunlar? Drop düşmüş bir tane. Ah, adam o. Bir taneydi. Kaya geçti ya. Oraya yaklaşmam lazım arkadaşlar. Oo, sağdan sıkan var. Tamam, sakin ol. Bak pompalım var. Sizin bana biraz yakın oynamanız lazım. Ama benim size uzak oynamam lazım. Çünkü keskin var. Yani bu challenge'ı kim önerdi bilmiyorum. <laughs> Sen bir bayıl bakayım. Hatırlayamıyorum şu an challenge'ı kimin önerdiğini ama çok değişik bir challenge arkadaşlar. Hem uzak oynamam lazım hem yakın oynamam lazım. Bak sisledi kayadaki bunun arkadaşı. Sen şu Hacı Bekir lokumlarını al bakayım. Yaklaşacağım. Bir quick bir tane yedi. Ulan headshot yesen ne olurdu? Gel buraya gel. Canaz. Oh, arka sıkıyor. Şöyle gel. Arkadaşı galiba. Tamam. Sağdan sıkan var. Ben bir seni alayım mı? Göster bakayım. Üf. La headshot yedi ya. 3 kaskı varmış. Tamam, sakin. Şöyle boost'u bir dolduralım. Oo, sağdakiler bayağı bir fightlıyor. M7'si var. Oraya bir yaklaşacağım birazdan ama şu önümdeki beni tutuyor şu an. Şundan kalkan smoke alabilir miyiz? Paramız da yok. Belki biraz para alırız. Bak sıkma, geçiyorum ha. 6x 3x kalkan. Tamam tamam. Abi her yerde M4 var ya. <laughs> Şu tepeye kadar gidersem sıkıntı yaşamam bence. Bir bakabilir misin? Oh. Ulan bot. Ya smoke var, göremiyorum. Bir dakika. Topuk abi. SKS ile hala yaşıyor. Onda bir de M7 var. Yakın temasta biraz sıkıntı yaşayabilirim. Nerede bu? Ah. Hadi. Bak DP'li vurdu bunu. Tamam, ben o DP ile yaklaşacağım ya. Böyle olmayacak arkadaşlar. Göstermiyor adam. Buradan buraya. Bak bakayım. Yok abi. Ha, bakıyormuş. Ha, kalkan koydu. O adam oradan çıkmaz ya. Var mı bir şeyler? Oo. Güzel. Molotof iyidir. Geliyorum, bekle bekle.
Arkadaşlar bu arada beğenen paylaşan herkese çok teşekkürler. Tekrardan. Bomba yetişmeyebilir. Kardeşim ben geldim ama 5 tane Hacı Bekir lokumum var. Bir tane buraya. Aa, nasıl ya? Kaya arkasında mı? Ses yok. Gitti mi lan bu? Ah tamam, duydum. Duydum, bekle. Tam bunun arkasındasın bence. Hadi be. Lan. Geliyorum. Hop, bak bak bak. Lan. Oy. Abi. <laughs> M24'ü kaçırdık. Burası temiz arkadaşlar. Ya 5 kişi kalmış haritada. Ne çabuk öldünüz be. Neyse. Bu uyarıcı paket. Biraz bomba ve smoke alacağım. Lan. Sağda arabamız var zaten. Devam. Burada var mıdır? Oo, kalkanlara bak. Bu adam orada mıdır hala? Lan. Oradaymış, tamam. Mermi yiyerek info alıyorum arkadaşlar. Göster bakayım. Hadi. Evet. Ya bir AVM alabilseydim çok iyi olurdu. Hadi ama. Hoppa diyedi ya. Oraya bomba molotof yetişir mi? Bir dakika, önce bir molotof deneyelim. Bomba sekiyor çünkü. Ama zor. Yetişmez bence. Ben oraya bir yaklaşayım bence. Bombamız var, molotofumuz var. Ah, smoklamış çatıyı, niye? O kadar kalkan bırakmışsın zaten. Sağımdan biri bana denedi. Topuk abi. <laughs> Abi 3-4 tane kalkan bırakmış, bir de smoke atıyor oraya. Gel bakayım. Lan. İnşallah kapıyı kapatmamışsındır. Bak ya. Ulan. Biliyordum zaten böyle bir şey yapacağını. Tam köşede. Aa, biri öldü. Lan bunu vurmuş olabilir mi? Hala buraya atıyor. Bir dakika, riske atmayacağım. Oraya bir molotof bomba deneyeceğim yine. Bak buraya atıyor.
O arka var. Arkadaşlar ben bu binadan bir çıkacağım. Emin değilim. Sağımdan bir AVM'li var. Tepe var. Bir de bu binada var mı yok mu bilmiyorum. Bilmiyorum, o yüzden uzaklaşmam lazım. Zaten çatıya çıkamıyorum. Şu alana girmem lazım. 10 metre. Bak. Oradaki adam ölmüş galiba ya. Sıkardı yoksa. Evet, karşımda. Hadi. Bir daha. Headshot. Baygın. Arkadaşı var mı orada onun? İkiler galiba orada. Ah. Sağımda bir ses var. Tamam, şunu ben bir çekeceğim. Evet. Buradaki onun arkadaşı değilse ki değil. Bu ona sıkıyordu. Geliyor. Gel gel kardeşim. Pompake var elimde. Hop. <laughs> Kalkan. Birebir arkadaşlar. Birebir. Bu karşıda vurduğum adam sola doğru sürünüyordu. Arkadaş da buralarda bir yerde büyük ihtimalle. Evet, gördüm. Baba baba baba. Lan. Aa tamam. Kalkan. O zaman bu oyunu Hacı Bekir lokumuyla bitirelim arkadaşlar. Yetişir mi? Hadi be. Bir daha, bir daha. Bunu al. Ardından bir tane daha. <laughs> İşte budur ya. Evet arkadaşlar, pompalı ve keskin nişancı challenge'ı siz istediniz, biz yaptık. <laughs> Beğenip yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yeni challenge'lar için yorumları okuyorum. İstediğiniz challenge'lar olursa yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, tekrardan görüşmek üzere.